Sera Endüstriyel Reklam, ATM kabinleri ve kiosk üretimi ile kurulumları konusunda Türkiye'nin en önde gelen kuruluşu konumundadır. ATM kabinlerinin tüm iç ve dış donanımları, kurulumu yapılacak lokallere uygun şekillerde uzman kadrolar tarafından projelendirilmektedir. ATM'ler banka şubelerinin iş yoğunluğunu azaltmak, müşterilerin bankacılık ihtiyacını karşılamak amacıyla kullanıldığı hizmet noktalarıdır. 7/24 hizmet verme özelliğiyle kullanım kolaylığı sağlamaktadırlar. Projelerin tüm ahşap, alüminyum, pleksi, demir, fırın boya, dijital baskı ve benzeri işlemleri Sera Endüstriyel Reklam'ın kendi üretim alanlarında gerçekleştirilmektedir. Üretilen off-site ATM'lerde farklı boy ve ölçülerde profil kullanılmaktadır. ATM profilleri kaynak dikişiyle birleştirilmiş çelik malzemelerdir. Kullanılan profillerin dayanıklılığını sağlamak amacıyla epoksi ve antipasla boyanır. Bu uygulama küflenmeye, paslanmaya, oksitlenmeye karşı dayanıklılığı üst seviyeye çıkarır. Sonraki aşamada hazırlamış olduğumuz iskelete şekil verdiğimiz 2 mm alüminyum parçalarıyla giydirme işlemi yapılır. Dijital baskı tekniğiyle üretilen reklam materyalleri kabinin reklam alanlarına uygulanır. Bankaların kurumsal logolarının görselliği LED aydınlatmalarla en üst düzeye ulaştırılır. Üretilen kabinler ekiplerimiz aracılığıyla bütün lojistik ihtiyaçları sağlanarak kurulum yerlerine ulaştırılır. Kabinin kurulacağı zemininin hazırlıkları yapılarak elektrik ve data hatları çekilir ve yine kendi ekiplerimiz tarafından kurulumları yapılır. Sera Reklam olarak ATM ve kiosk referanslarımız Halkbank, Vakıfbank, Ziraat Bank, ING Bank ve PTT Matiklerle Türkiye'nin her yerindeyiz.